Komiserim, gönül bu. Al bir şekerpareyi.
İstemem! İstemiyorum hayvan oğlu hayvan!
Komiserim! Aa!
Hurşit! Tatlıcılara haber sal. Bundan sonra Galata'da şekerpare yapılmayacak.
Baş üstüne.
Yapanı asarım! Bu hıyarı on yıl hapis verdim, beş yıllık katıksız.
Yürü! Yürü!
Bırak la. Ben sana küstüm. Tamam, artık konuşmuyorum.
Defol!
Ee, tamam.
Ah bana bir şey oldu.
Al bunu götür çabuk!
Kafası ziver. Ölümün bir hıyarın yüzünden mi olacaktı?
Komiserim ama kabahat sizde be!
Bende. Ah kafa! Bende!
Ya şimdi dövün dur! Kızın bozuk olduğunu daha önce bana söyleyeydin ya!
Çüş!
Çüş! Şekerpareye provaya göndereceğimize Peyker'in koynuna sokardık.
Oha!
Oha! Çarşafa biraz öksürük şurubu döker, kızı bozdun derdik. Sıkıysa almasın.
Yavrum Hurşit! Ben senin bıyıkına kurban olayım. Aklınla bin yaşa eme!
Komiserim!
Aslan oğlum benim! Çabuk git bir tepsi şekerpare al gel!
Yasak değil mi?
Yasak bitti! Çabuk ulan! Bir tepsi de rakı! E daha duruyor! Fırla ulan!
Beş yıl katıksız. Şekerpare de yok. Niye beklesin fukara?
Cumali! <laughs> Bak bak! Cumali yavrum!
Ha.
<laughs> Cumali'mle yalnız bırakın beni. Cumali! Yavrum! E benim halimi de anla. Yoksa ben de bilirim gönlün ferman dinlemediğini. Bak, sana şekerpare bile getirdim. Yemezsen ben de sana küserim ha.
E küs. On yıl hapis verdin ya.
Canım hapis mapis yok. İstersen şekerpareyi de alırsın. Yalnız bize gideceğiz bu gece.
Size mi? Niye?
Bana inanmazlar da... Sen kendi ağzınla söyleyeceksin yengene.
Ne diyeceğim?
Yenge, ben başkasını severim, kızınızla evlenmem diyeceksin. O kadar.
Bak bir daha hapis vermek yok ha.
Yok canım, ne hapisi? Yalnız bunu söylemek kolay değil, ben bilirim. Onun için sana rakı getirdim, biraz iç, cesaret verir. Hı.
İçim yandı.
Şekerpare.
Kızınızla evlenmeyeceğim. Söylerim.
Zor olabilir. Sen biraz daha iç baba. Hı.
Söylerim canım, ne olacak?
<laughs>
Ah ah! Sevmek günah mı? Biz buraya niye geldik?
Yavrum, yengenle konuşmayacak mısın?
Ha şey diyecektim, yenge ben bu peykeri...
Korkma söyle ha.
Korkmuyorum. Bak korkuyor muyum?
E yavrum, benim şapkamı versene Cumali.
Nasıl yakıştı mı Ziver?
E açtı. E, e, al biraz iç bakayım.
Yok ya, zaten içmekten şey oldu ben.
Oğlum e, benim şapkamı versene.
Vermiyorum ulan! Kimseden de korkmuyorum! Ziver!
E korkma maşallah. Gel bakayım.
Aç şunu lan! Ya!
Aa, namahrem!
Yok, namahrem değil yenge, Cuma'yı öpem.
Aa!
Bu yengen değil oğlum, nişanlın. Çabuk şapkaları değiştir.
Yenge, ben nişanlım şekerpare...
Aa, kim bu adam? Üf, leş gibi de kokuyor.
Peyker'in kocası olacak hıyar.
Aa, bu mu?
Ne işi var bu sarhoşun burada?
Hadi. Tutun taşıyalım şunu.
Ziver, çıldırdın mı?
Evet, çıldırdım. Ya tutsanıza.
Nereye gidecek ki?
Peyker'in odasına.
Peyker'in odasına mı? İyi.
Bizim yanımıza mı gelecek? Peyker'in odasına gitsin, yatsın.
Erkek mi, erkek mi?
Erkek erkek, ucundan tut hadi.
Bey babam duyarsa.
Hadi. Hop!
Yenge, ben peker şeker falan...
Çabuk ayılmadan soyalım.
Nasıl yani?
Basbayağı, uyandığında çıplak olmalı.
Ziver, çıldırdın mı? Ne de olsa erkek, bey babam duyarsa.
Ben soyarım.
Aa!
Ben de yardım edeyim.
Tüh, utanmazlar.
Peyker, sen de soyun.
Ziver, delirdin mi? Ya kıza bir şey yaparsa?
Yapan yapacağını yapmış zaten. Ha bir ha iki.
Ziver, Ziver dedim.
Soyunup koynuna gireceksin.
Peki beyciğim.
Oluyor.
Rezaleti bu kadarına tahammül edemem artık.
Hanım sen ne diyorsun? Bizim hıyar Peyker'i almaktan vazgeçti. Sen bu rezaleti bırak da ileride olacak rezaleti düşün.
Eyvah, ne yapacağız şimdi?
Eyvah, ne yapacağız şimdi? Ben niye sarhoş edip Peyker'i koynuna soktum? Kızı almaya mecbur kalsın deyiz, başka çaremiz var mı?
Aa!
Ne cevap veririz Nazır babamıza?
Ay, ben de kalsa mıydım acaba yanlarında?
Heh, merak etme, yarın sana da bir tane buluruz. Nasıl olsa alıştık pezevenkle.